dört Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden herkese merhaba arkadaşlar. Buraya her hafta bir ses kaydı atacağıma dair söz vermiştim. Geçen hafta evin müsait olmamasından dolayı atamadım. Bu sebeple herkesten özür diliyorum. Bu hafta bir kitap hakkında sohbet edeceğiz. Bu kitap İzdiham Yayınlarından çıkan İbrahim Varelçi'nin ilk öykü kitabı Sonra Konuşuruz kitabı. Bu kitabın genel yayın yönetmenliğini Bülent Parlak, kapak tasarımını Sinem Ay Yılmazer yapmış. Kitap Mart iki bin yirmi bir tarihinde çıkmış ve doksan altı sayfa bir kitap. Kitap dediğim gibi öykü kitabı ve birkaç öyküden oluşuyor. Benim aklımda birkaç öykü kalmış. Bunlarla ilgili konuşmak istedim, sohbet etmek istedim bu hafta. İlk öykü başkalarının ölümüyle başlıyor, Hayatımız başlığıyla. Bu öykü çok güçlü bir öykü. Hatta diyebilirim ki kitaptaki en güçlü öykü bu öykü. Nedense ben daha çok bunu beğendim. Burada kullanılan tema güçlü öykü olmasının aslında sebebi. Burada kullanılan tema İbrahim Varelçi'nin kendi gözlemlerinden oluştuğu için çok güçlü olabilir. Sürgünde yaşayan yazarlar belirli temaları kullanırlar. İşte ev, çocukluk, köy, mahalle gibi geçmişe dair nostaljik temaları kullanırlar. Bu da yaşadıkları coğrafyayı benimsememe sebeplerinden dolayı, yani yaşadıkları coğrafyadan, yaşadıkları durumdan memnun değiller. Bu sebeple e, aslında nostaljiye dönüyorlar. Bu arada nostalji dediğimiz şey notos'tan oluşuyor. Notos geri dönme anlamına geliyor. Yanılmıyorsam Yunanca bir kelime. Yani aslına uygun bir şekilde insanlar mutsuz oldukları için bu dönemde geriye dönüp geçmiş temalarına, çocukluklarına dönüp mutlu oluyorlar. İbrahim Varelçi de yaşadığı coğrafya Rize bölgesi, Karadeniz bölgesi, çocukluğunun geçtiği döneme ait bir izlenimden oluşmuş sanki bu öykü. Ve bu öykü bu sebeple de çok güçlü ve samimi geldi bana. Diğer öykülerde burada da bazı yerleri çizmişim. Kahvehanede geçen bir öykü aslında. Burada da altını çizdiğim yerler var. Ama diğer öykülerdeki altını çizdiğim yerleri anlatmak, en azından okumak istiyorum. Diğer öykülerde de belirli yerler dikkatimi çekti. Şu Kelebeğin Gölgesi adlı öyküde insan düşünce düştüğü yere alışıyor cümlesinin altını çizmişim mesela. Bu insanın düşme hissi, o boşluk hissi, düştüğü andaki o boşluk hissi ve sonraki o acı duygusuna insan bir yerden sonra alışıyor. Hatta o acıdan zevk alabiliyor. Dostoyevski'nin yer altından notlarını okumuşsanız diş ağrısından zevk alan bir karakteri de okumuşsunuzdur. Yani insan acıdan da bir yerden sonra haz alabiliyor. Ben Urfa'da yaşadığım için Urfalılıkta e, acıperestlik vardır. Yani o biberi insanlar seve seve yer. Acı duygusu olmasına rağmen. Diğer sayfaları şöyle altını çizdiğim yerleri çeviriyorum. Şurada bir yerde. Mutluluğun belirli bir kalıbı yoktur. Bu yüzden insanı biçimsiz yapar. Sayfa elli dokuz. Daha sonraki sayfalarda susmak bütün söylediklerimizin sağlamasıdır. İnsan gerçek düşüncesini konuşurken değil, sustuğunda fark eder. Hepinizi anlıyorum. Ee, Emil Cioran şöyle diyor. İnsan kelimeler saçtığı oranda ölür diyor. Aslında susmanın nasıl büyük bir erdem olduğunu da bir şekilde aktarıyor. İbrahim Varelçi de bir şekilde aktarmış. İnsanın en samimi olduğu an, kendi kendine iç sesiyle konuştuğu bir an vardır ya insanın, işte o andır. Bu sebeple insan gerçek düşüncesini konuşurken değil sustuğunda fark eder diyor ama bence insan gerçek düşüncesini kendisiyle konuştuğu an fark eder. Sustuğunda, yani o suskunluk da ona dahil zaten ama o an daha samimidir ve gerçek düşüncesini de o an e, fark eder. Çünkü insanların ekserisi iffeti sadece kadınlar için biçilen bir elbise olarak görür. Burada da acımasız olma şimdi başlığı kullan- kullanılmış Ahmet Kaya'nın bir parçasının sözü. Ben de Ahmet Kaya'yı çok sık dinleyen ve seven biriyim. Bu öykü de güzel bir öyküydü. Sonlara doğru da bazı altını çizdiğim yerler var. Ama dediğim gibi ilk öykü kitabı, biz daha çok denemeleriyle İbrahim Varelçi'yi tanıyoruz ve İzdiham dergisinde yazdığı yazılarla biliyoruz. İlk öykü kitabı olmasına rağmen birkaç öykü aklımda kaldı ve bu öykülerde de büyük bir ihtimal kendi deneyimlerini yazmış, kendi gözlemlerini yazmış. Bu sebeple okuyucuya bir şekilde geçiyor. Diğer öyküler de güçlü ve özellikle bazı yerlerde de Bazı kelimelerin Osmanlıcaya benzer karşılıkları, yani eski Türkçe'ye benzer karşılıkları özellikle kullanılmış. Dil güzel bir dile dönmüş. Yani modern anlamda kullandığımız bazı kelimelerin kullanmak yerine aslını kullanmış. E, bu tebrik edilecek bir şey olmuş. Yine de dediğim gibi ilk kitabı ve güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Daha çok öykü yazmasını en azından isteyenlerdenim. Hem hayırlı olsun demek istedim, hem de e, sizlere en azından İbrahim Varelçi'nin yazdığı ilk kitapla e, tanıştırmak, bu kitap hakkında konuşmak istedim. Ha, bir de kitabın en arka kısmında yanılmıyorsam kitabın editörünün yazdığı bir arka kapak yazısı var. Keşke buraya da Bülent Parlak'ın ismi yazılmış olsaydı. Büyük bir ihtimal onun cümleleri. Daha farklı olarak birkaç yerde de e, imla hatası diyebileceğim, belki gözden kaçmıştır. Şimşek çaktı yazılacağına şişmek çaktı yazılmış. Mesela sayfa yirmi beşte. Bu tarz şeyler olabilir. Her kitapta da e, insanların gözünden kaçabilir. Ben bir okuyucu olarak en azından bunun bir sonraki baskısında düzeltilmesi için fikrimi beyan ediyorum en azından. Kayıt bu kadar arkadaşlar. Kitabı anlatmak istedim. En azından ilk kitabı olduğu için hem hayırlı olsun hem de kitabı anlatmak istedim. E, kayıt bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler.